Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Axiom Trade üzerinden nasıl trade yapacağız, memecoin nasıl bulacağız, 2x, 5x, 10x, 100x artık nasıl alacağız ve neler yapmamız gerekiyor, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ayarları yaptık, depozitoyu yaptık ve buradan gelip kripto para seçeceğiz ya da DEX Screen'de seçtiniz, buradan alacaksınız. Bir tane DEX Screen'den seçelim, bir tane de buradan seçelim. DEX Screen'i eğer kullanmak istemiyorsanız direkt buradan da seçebilirsiniz arkadaşlar. Pulse bölümüne gelip seçersiniz. Discover bölümünde ilk başta şurada hızlı bir şekilde ne kadar bir paramızla almamız gerekiyor onu ayarlıyoruz. Buraya isterseniz 0.1 yazarsınız, isterseniz 0.01 ya da 0 işte 5 yazabilirsin. Ben 2 yazacağım. Çok fazla fee yok. Hatta 0.1 yazalım. Yani en başta küçük paralarla başlayayım. Pulse bölümüne geliyorum. Orayı ayarladım. Burada New Pair bölümü çok risklidir. Orta kısım bir tık azdır riski. Migrate de yine risklidir. Bu 3 bölümde riskli bölümlerdir arkadaşlar. Ama New Pair çok daha risklidir. Hemen şuradan bir tane kripto para seçelim. Önce pratik alım stratejisine bakalım. Kontratı kontrol et. Likidite kilitli mi? Market cap'i ne kadar? Volümü yüksek mi? Hacim balina dağılımı nasıldır? Likidite market cap oranı nasıldır? Mesela market cap 1 milyon dolarsa likidite en azından 200K olması gerekiyor. Hacim market cap'ten yüksek olursa iyidir. Orada ilgi vardır. Bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. En azından likiditenin market cap'in %20'si 30'u olması gerektiğini bilin. RSI, yani işte bir stratejiniz varsa, grafik biliyorsanız RSI'ye bakabilirsiniz ama buralarda genellikle grafikler çok tutmuyor. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi o kontrat adresini vesaire bakmayı zaten daha öncesinde göstermiştim. Şu anda ben bu platform üzerinden bir tane kripto parayı yakalamaya çalışacağım. Bakın burada top holder %28'ini tutuyor. Biraz riskli olabilir. %20'si bizim için önemli. %25'i bizim için önemli. %42 tutuyorlar. Bakın çok çok riskli. 2,5 milyona gitmiş ama yani riskli. 3 saat olmuş zaten. %42 kişi. Dev sold 4 saat önce satmış. Bunları görürsünüz. Bundle var %68 oranında. Yani ne kadar yüksek olsa da riskli yani buralardan girmek riskli. Şu yükseliyor gibi. Şuna bir bakalım. Evet. Yani şu grafik şöyle şöyle gidiyor. Biraz risk görebiliyorum. Trader bölümüne bakalım. Dev satmış mı? Ona bir bakalım. Dev satmamış. Dev elinde tutuyor arkadaşlar. Buy gördüğünüz gibi ekleme yapmış. Dev kırmızı olsaydı dev satmış olacaktı. Dev yani developer, tokeni oluşturan kişi sattığı anda girerseniz biraz daha yükselme imkanı vardır ama satmadan girerseniz bu kripto para düşecektir diyebiliriz.
Top holder, top 10 holder %10'lu tutuyor. Dev hold yani %0 gözüküyor. Sniper çok az. LP şu anda yakılmamış. Likidite yakılmamış. Likiditenin yakılmasını istiyoruz. Alıp kaçmasın diye. DEX ödenmemiş. DEX'in ödenmesini istiyoruz. Holder sayısını görüyoruz. Bakalım arkadaşlar. Yani bir anda çakabilir. Şuradan price'ı seçerseniz Solana miktarını görürsünüz. Solana olarak fiyatını görürsünüz. Marketi seçerseniz de marketteki şeyi görürsünüz. 152K'da mesela market değeri. Bundle'ları görürsünüz. Burada bundle varsa. Şu an bundle görünmüyor. Top holders 0 oldu. İnternet kaynaklı da olabilir. Dev token 49 tane dev token çıkartmış. Migrate olan hiçbir tane yok. Yani bu biraz riskli gibi görünüyor. Pulse bölümüne bakalım. Hemen almıyoruz. Bakın inceliyoruz. Bakın örnek vermek açısından 341 milyon market cap ve 42 bin hacmi var. Bu zaten scam. Ama size şunu göstereceğim hemen. Açtınız ya. Burada kontrat adresini kopyalayın arkadaşlar. Hemen gelin. Bizim rug check bölümümüz var. Hemen buraya sitemiz var. Bunu aşağıya bırakırım. Check bölümüne kontrol edelim. Bakın tehlikeli. Gördünüz mü? Ne kadar tehlikeli. Yani inanılmaz yani. Çok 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 hemen kaçıyorsunuz. Bu şekilde kontrol ede ede, kontratı kontrol ede ede alabilirsiniz. Tabii ki bu da çok sağlıklı bir şey değil ama en azından diğer new bölümünde işte token çıktığında lak diye almayın arkadaşlar. Kontrol edin. Öğreneceğiz. Hep beraber öğreneceğiz. Ben de çok detaylı bilmiyorum. Elimden geldiğince biraz daha acemi şansıyla kazanmaya çalışıyorum. Zaten bakın nasıl gidiyor. Bakın böyle böyle bir giden bir kripto para olamaz yani. Tık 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 tık. Bunları bot alıyor arkadaşlar. 370 milyon. Bunu bot alıyor yani. Bu şekilde tırtıklı bir şekilde bir grafik gördüğünüzde uzak durun. Yani ne biliyorsam anlatmaya çalışıyorum. İnanın bana ben de çok detaylı bilmiyorum. Sadece öğrendiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yani şurada şöyle bir yenileme yapalım. Şurada bir hareketlilik var. Bir bakalım. Biraz değişik bir grafik. Trader bölümüne bakalım. Dev. Dev satmamış. Dev satsın isteriz.
Top kısmı %8 dev, yani satmış görünmüyor. Elinde tutma miktarı da yok gibi. Yani çok riskli gibi görünüyor arkadaşlar. Bilemeyeceğim. Ama bir deneyelim. Alım kısmını gösterelim. Biraz bekleyelim de. Yani çok da sağlıklı değil. Neyse başka bakalım. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Bakın hacim market cap'ten yüksek. Ya bu kriter değil de bir bakalım. Ha ben bunu daha önce almışım mesela. 113'ten almışım. Tekrar satmışım herhalde. Şimdi bir giriş yapalım. Bakın burada 0.01 ile ayarladığınızda şu kalem işaretine tıklayıp ayarlayabilirsiniz. 0.01'den aldık. 0.01 Solanalık aldık. Aldığınız yeri size çizgi olarak gösterir. Pozisyon bölümüne gelirsiniz. Burada görürsünüz. Kar gördüğünüzde hemen sell bölümünden tıklayıp satabilirsiniz. Bir. İkincisi sell buraya tıklarsınız. Hemen buradan %100 seçip buradan da satabilirsiniz. Bakın şuradan. Ya da limit olarak şuraya tıklarsınız. Sell bölümüne geldiniz. Limite tıkladınız. %100 olduğunda işte benim limitim şu sarı, gördünüz mü şuradaki sarıyı? Bakın 100 200 olduğunda ya da 190 olduğunda ya da şöyle 190, evet tam ayarladığımda şöyle sell bölümüne tıklıyorum. Limit koyabilirim. Eğer takip edemiyorsanız ki başından ayrılmayın, takip edin çünkü burası çok çok riskli. Mesela 1 dolarlık bir kar gördüm dedi, ben satmak istiyorsam direkt şuradan sell bölümüne tıklarım, satarım. Tamam. Bakın gördüğünüz 0.3 vardı, 0.4 oldu. Yani hemen al kaç yapabilirsiniz. Beklemek istemiyorsanız, işi çok bilmiyorsanız, detaylı bir şekilde öğrenmediyseniz, eğer birilerini takip etmiyorsanız bu şekilde hızlıca hemen al kaç şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yani bir kripto parayı nasıl aldık, nasıl sattık, nasıl limit koyduk bunları da öğrenmiş oldunuz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.